dunihi evliya velzinin tekadu min dunihi evliya ma naabuduhum illa liqad liqurbuna ila ondan başkalarını sığınılacak otorite evliya yani ayetteki geçen ifadesiyle evliya edinenler biz bunlara sadece bizi Allah'a ulaştırsınlar diye kulluk ediyoruz derler. İşte böyle bir mazeret gösterdiler. Onların gösterdiği mazeret bu oldu. Yani müşrikler putları aslında Allah'ı inkar etmek için benimsemediler. Putlara sapmalarının sebebi Allah inkar değil. Allah'a iman ediyorlardı hem de onu ilahul alihe ilahların ilahı biliyorlardı. Yani en büyük ilah. Fakat diğerlerini ona aracı olarak görüyorlardı. Ki burada eğer onlara sorsaydık mesela neden bu putları putlara tapıyorsunuz diye verecekleri cevap işte bu olacaktı diyor Kur'an. Ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Biz onlara futlarımıza bizi sadece Allah'a yakın kılsınlar, yaklaştırsınlar diye tapıyoruz diyorlardı. Sadece aracı olarak gördüklerini söylüyorlardı. Şimdi bu noktadan yola çıkarak tarih içerisinde Allah dışındaki varlıkları ilahlaştırma mantığının tamamını aynı kefede değerlendirebiliriz. Mesela peygamberlerini ilahlaştıranlar ilahlaştırılan zatın masum olması, yüce olması ilahlaştırmayı meşru kılma. Onun için Hazreti İsa'nın Hristiyan ilahlaştırmasının hedefi olması, objesi olması bu ilahlaştırmayı nasıl ki masum kılmadığı gibi. Peygamberler, azizler, veliler, melekler veya kötüler, firavunlar, şeytanlar, nemrutlar, yeryüzündeki kendini firavunlaştıran otoriteler veya görünmez varlıklardan birileri. Ne olursa olsun, soyut ve somut, hepsi ama hepsi bu kapsamda değerlendirilir. Onun için Allah'ın ilim ve adalet sıfatına karşı bir eylemdir şirk. Her tür şirk Allah'ın ilim ve adalet sıfatıyla çelişir. Neden? Eğer Allah bir yardımcısı olsaydı kendisi onu ilan ederdi. Allah'ın ısrarla reddetmesine rağmen ona bir yardımcı atamak sen bu işi bilmiyorsun haşa meydan okuması demektir Allah'a. Yine adalet sıfatı ile çelişir. Eğer Allah tüm insanlığın, tüm varlığın Rabbi ise, Rabbul Alemin ise, tüm varlığa rahmetini eşit bir biçimde yayması lazım. Dolayısıyla tüm varlığın Rabbi ile ilişkisi torpilden ari ve azade olması lazım. Birileri Allah'la arasına aracı koyar bir takım aracılar koyarak, bir başkalarından daha öne geçmek gibi bir tasavvura sahiplerse, burada aslında Allah'ın adil olmadığını zinnen söylemiş olurlar. Onun için, ve nahnu akrabu min hablil veli. Kur'an'ın muhatabında inşa ettiği Allah tasavvuru, insana şah damarından daha yakın olan, Allah'tır. Bana benden yakın Allah'tır. Beni benden dolayısıyla iyi bilen Allah'tır. Ve dolayısıyla insan isterse Allah'la iletişim sorunu yaşamaz. Araya aracı girdiği zaman iletişim sorunu çıkar. Dolaylı iletişim anlamın kaybı demektir. Mesajın kaybı demektir. Doğrudan iletişim mesajın kaybedilmeden muhataba ulaşmasıdır. Onun içindir ki mümin duada yüreğine yönelir ve şah damarından daha yakın olandan ister. Bunu bilir. O nedenle Allah'a ulaşmak için araya farklı aracılar koyma ihtiyacı duymaz. Bilir ki Rabbi nerede anarsa oradadır. Bilir ki Rabbi kendisini kendinden iyi tanımaktadır. Bilir ki Rabbi kendinden önce kendisine yakın olandır. İşte bu tasavvuru inşa eder bari. Allah yahkumu beynehum fima hum fihi yektelifun. Şu kesin ki tartıştıkları her konuda Allah onlar hakkındaki kesin hükmü mutlaka verecektir. Yani bu konuda tartışıyorlar öyle mi? Bu konu tartışıkları bu konu aslında bilemeyecekleri bir konu. Yani bu konuda bu kadar ayak diremeleri için ellerinde kesin doneler olması lazım. Bunun için de Allah'tan bir belge almaları lazım. Düşünün Allah ısrarla reddediyor ama onlar Allah'a ısrarla aracılar yakıştırıyorlarsa bu noktada onlar tanrılarına teslim olan değil tanrıyı teslim alan bir mantığa sahip. Tanrı atayan bir mantık. Yani tanrısına amir olan, memur olan değil de tanrısına amir olan bir mantık düşünün. Böyle biri hiç ona kulluk eder mi? Aslında onların kulluk etmeye gönülleri yok. İşte onların bu söylediklerinin gerçek hükmünü Allah günü gelince verecek.